Thanos, ekoterörizm. Üzerinde çok kafa yordunuz ve elde sadece iki seçenek kaldı. Ya çok kötü bir şey yapacak ya da çok daha büyük bir kötülüğün yapılmasına rıza göstereceksiniz. Ne yapardınız? Kötü bir eylemin daha büyük ve korkunç bir eylemsizlikten daha beter olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bu Titanlı Marvel evreninden hemen hemen hiç yenilmez Eternal, Deviantlar Thanos'un karşı karşıya kaldığı ikilemdir. Thanos uzun süre düşünmüş ve üzücü bir sonuca varmıştı. Hayat ölüm ve sefalete giden tek yönlü bir yoldadır. Şöyle iddia etmişti. Bu evren sonludur. Kaynakları sınırlıdır. Eğer kontrolsüz bırakılırsa yaşam sona erecektir. Savaşlar patlak verecek, çocuklar tam beslenemeyecek ve tüm evren acı çekecektir. Vardığı sonuç düzeltilmesi gerekiyor. Bunu bilen tek kişi benim. En azından bu konuda harekete geçme iradesine sahip tek kişi benim. Thanos'un önünde iki seçenek vardır. Ya devasa gücünü kullanarak yaşamın büyük bir kısmını kendi eliyle ortadan kaldıracak ya da tüm evrenin boğucu bir distopya içinde solmasına, çürümesine ve ölmesine seyirci kalacaktır. Sorun esasen vagon ikileminin yeniden ele alınmasıdır. İlk olarak bin dokuz yüz altmışlarda Philippafoot tarafından ortaya atılan bu ikilemde bir kişiyi öldürmek için kaçan bir treni döndürmek ya da beş kişiyi öldürmek için yoluna devam etmesine izin vermek arasında seçim yapmamız gerekiyor. Foot'un çözümü çift etki doktrininin bir versiyonu, versiyonudur. Aquinas'a dayanan bu doktrin bir eylemde kötü sonuçların amaçlanmış olmasının yanlış olduğunu, ancak eylemin sonucunda kötülük öngörülmüş ancak kaçınılmaz durumdaysa izin verilebileceğini söyler. Bu ikincil hasar doktrinidir. Bu değerlendirmeye göre Thanos hatalıdır. İlk eylemi ki çok sayıda insanın ölümüne sebep olmak yanlıştır. Bu aynı zamanda herhangi bir kötülüğün meydana gelmesine izin vermekten de kötüdür. Ama durum bu kadar net olabilir mi acaba? Bir başka deyişle ikilem bir yanda kurallar karşısında daha fazla iyilik ya da sonuçlarla doktrinlerin karşılaştırılmasıdır. Av peşinde dolaşan aç bir kurdu öldürmek, bir çay partisine gelmiş çok sayıda çocuğu yemesine izin vermekten kesinlikle daha iyidir. Birinin parmağını şıklatarak yaşamın yüzde ellisini ortadan kaldırması, geri kalanların yaşam kalitesinde kesin olarak artış yaratıyorsa bunun neresi yanlıştır? Peki kim haklıdır? Kötülüğün tek ihtiyacı hiçbir şey yapmayan iyi adamlar ise Marvel'in sinematik evrenindeki tek iyi insan Thanos olacaktır. Sonsuzluk taşları sizde olsaydı ne yapardınız?